Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeniden bir hazırlanma videosuylayız. Birazcık saçım başım dağınık. Kusura bakmayın, düzeltmeye vaktim olmadı. Bir dakika. Dudağımda ruj varmış gibi gördüm. Evet. Bugün nereye gidiyoruz? Bugün evde gördüm, sıkılıyorum ben. Bu yüzden arkadaşımın evine gideceğim. Sizlere ne götüreceğimi, giydiklerimi falan filan göstereceğim. Ve tabii ki benim kanalımın klasiği olan ne giyeceğimi bilmiyorum cümlesini de kurman gerekiyor, değil mi? Ne giyeceğime hiçbir fikrim yok yani ne giyeceğim hakkında hiçbir fikrim yok. Ama şimdi hemen gidip bulacağım kesin. Şimdi gidip bakalım ne giyeceğimize sizlere de göstereceğim. Bir pembe bir sivite benzeyen bir şey giyeceğim belki. Yani sivit değil aslında, kazak gibi ama ev sonuçta sıcak olabilir diye düşünüyorum. Bu yüzden hani tişört de <laughs> kazaktan tişört de giyebilirim. Şimdi gidip bir bakayım ama altıma ne giyeceğim? Direkt pijamayla mı giysin gitsem? Şimdi birbirinden alakasız kıyafet getirdim. Eşofman giymeyeceğim neden ama giyeceğim. Çünkü gerçek anlam çerçevesinde giyecek şeylerimi annem yıkamış. Bir şeyim yok şu anda giyecek eşofmandan başka. İki tane beyaz eşofmanlarım var. İşte onlar yıkamada, diğer kıyafetlerim hepsi yıkamada yani. Kısacası öyle söyleyeyim ben size. Zaten daha fazla evde rahat kıyafet giydiğim için daha fazla rahat kıyafetlerim var benim. Yani rahat kıyafette dışarı çıkılmayacağı için maalesef böyle ve Mayıs'ın başındayız aslında, soğuk olması gerekirken ki Şubat'ta daha sıcaktı. Tişört giyeceğim. Normalde geçen sene kuzenim buraya geldiğinde diyordu ki çabuk gidelim, yollar karla kaplı. İzmir asla karlı olmaz, onlar İstanbul'da yaşıyor. İstanbul yolunda hani Bursa'dan falan geçiyorlar ya, diyor karlı yollar hemen kapanmadan biz hemen gidelim dönelim diyorlardı. Şimdi tişört giyip dışarı çıkacağım ben. O da o şekilde, ben İstanbul'a gittiğimde de hani yine orada biraz soğuktu da burada bak. Yani şu an bakıyorum pencereden herkes tişörtle geziyor. Neyse, çok uzatmadan kombinimi göstereceğim. Şimdi size giyeceklerimi göstereceğim. Bu arada benim bundan önceki videom 3-3,5 dakika. Ben şu an 2,5 dakikadır konuşuyorum. O zaman çok acelem olduğu için tabii öyle davranmıştım. Neyse. Yazımın vazgeçilmezi olan bu tişörtümü giyeceğim. Bu arada burada hava bayağı derece, bayağı bir sıcak. Yani çok abartmayayım ama evet sıcak. Kulaklarım kızarmış. Hastalık belirtisi, kesin hasta olacağım. Öksürüyorum zaten.
Neyse şey geçen yıl, yaz diyorum artık. Geçen yıl, daha hızlı konuşayım. Geçen yıl kuzenim buraya gelmişti İstanbul'dan. Ve şey diyordu, yollar kapanmadan annesiyle birlikte konuşuyordu. İşte bize söylüyorlardı falan. Yollar kapanmadan hemen gidelim diyorlardı. Çünkü kardan dolayı yollar kapalı. Hani İzmir'de değil, Bursa'dan falan geçiyorlar ya İstanbul'a gitmek için. Orada yollar kapalıydı kardan dolayı. Şimdi sıcak yani. Ben oraya gittiğimde de hani çok fazla sıcak değildi ama yine sıcaklığı vardı. Zaten onların evleri hamam gibiydi. Bir de dışarı çıkınca şok etkisi geliyordu. Hasta olmamak elde değildi. İyi ki ben hasta olmadım ama kuzenim feciydi. Bir de altın eşofman giyeceğim. Ben hiç tişört eşofman yapmadım. Şu an bunun farkına varıyorum. Çünkü onu hiç sevmiyorum. Bana çok iğrenç bir görüntü gibi geliyor. Bir de tişörtü şöyle yapıyorlar ya. Neyse işte o aklıma geldi. Ben size çekiştiriyorum <laughs> altına. Ve böyle siyah bir eşofman. Az önce gösterdim ya. B12 eksikliği, evet. Şimdi giyinip size göstereceğim. Ondan sonra da oraya götüreceklerimi size göstereceğim. Okey, giyindim. Böyle. Böyle zaten en sonunda gösteririm. Size minik bugün yaşadığım bir olayı anlatacağım. Götüreceklerimi gösterirken bu şekilde bir poşette götüreceğim. Bugün bilgisayar dersinde bilgisayar odasındaydık. İşte hoca bize böyle bilgisayarda nereye gireceğimizi falan filan anlatıyordu. Ondan sonra bir sıkıldık, benim YouTube kanalıma girelim dedik. Yanımda da bir iki tane şey oturuyordu, erkek oturuyordu sınıftan. Sonra işte ben girdim falan dedi, o işte YouTube kanalım var mı falan. Ben de sekme oluşturmuştum ve ben sekmeden girdiğimiz yere girdim. Dedi ki sanki görmedim YouTube kanalını, kaç abonem falan var dedi. Ben de bir saniyeliğine girdim, hemen baktı. Ya işte kaç abonem olduğunu falan. Sonra işte adımı söyledi, Elena dedi ama Elena şey benim ismimden sonra 3 harfli bir rakam var ya hani. Onları bilmiyor. Ben de istemiyorum. Hani sınıftaki kızlara söyledim YouTube kanalımı fakat erkeklere söylemedim çünkü istemiyorum, ne gerek var sonuçta, değil mi? Bu yüzden belki ismimi değiştirebilirim. Tabii yine Elena olacak ama mesela iki tane isim düşündüm. Elena'nın yaşamı ya da Elena'nın hayatı ya da Elena'nın günlükleri gibi şeyler düşündüm. Bunun hakkında fikir için topluluk kısmında sizlere de soracağım. Hem de ismimi zaten pek beğenmiyordum yanındaki sayılardan dolayı. O yüzden de değiştireceğim. Yani bu bahane oldu gibisinden düşündüm. Evet, tabii ki arkadaşımla buluşurken hep Uno kartlarımı götürüyorum. Uno orijinal kartlarım vardı benim. O şeyde kaldı. İran'a gitmiştim ya ben tatil yaz tatilinde. Orada kaldı orijinal kartlarım. Böyle kalın kalındı. O yüzden bunu götürüyorum. Yenisini aldım. Aslında orijinal bulamadım. Orijinalleri çok pahalıydı çünkü bir karta orijinal vermek istemedim.
Orijinalini ben eskiden 10 TL almışım. 2021'de falan almıştım. Oraya zaten 2023'te gittim. Sonra işte bugünkü çalışmamız gereken fen kitabını, bir de iki orada bayağı bir ödev vermişti, onu okulda yaptık. Hoca dedi benim yanımda yapın. İki sayfası kaldı matematik kitabı ve kalem kutum. Bir de belki <clears throat> eğer unutmazsam giderken de birkaç bir atıştırmalık falan bir şeyler alacağım. Videoyu alır mıyım bilemiyorum. Şimdi minik bir bakım gibi bir şey yapalım. Kirpiklerimi falan kıvırtacağım işte. Öyle bir de güneş kremi sürerim herhalde. Az önce kapının sesini duydum. Belki size de gelmiştir. Abim evden çıkmış. Şey gitti herhalde. Evet, çantasına götürdü çünkü spor salonuna gitti. Kickbox'a gitti. Tamam. Bu Eclipse'in kıvırtıcısıyla kıvırtacağım. Ondan sonra bir dakika. Böyle oldu. Bir kirpik lifting etkisi yarattı gibi oldu, değil mi? Yani belki kameradan gözükmüyordur ama çok güzel gözüküyor. Bir de şu Lancome'un güneş kremini süreceğim. Bu bayağı kaliteli bir ürün. Çok seviyorum bunu. Başka bir de şeyimden, parfümümden, her videoda sıktığım parfümümden sıkacağım. Bilmiyorum videolarımda göstermiş miydim ama zaten söylemiştim. Yves Rocher'in olduğunu, ismini eğer sorarsanız şu. Böyle. Tender Jasmine. Jasmine. Aman <laughs> Yasemin kokusu. Çok beğeniyorum. Kutusu falan da çok güzel böyle. Kokusu da kalıcı. Ama tabii ki çocuklarda hep kalıcı olmuyor kokular. <coughs> Hep de ağzıma giriyor çünkü sizinle konuşuyorum. O yüzden saçlarımızı tarayalım. Saçlarım çok güzel. Bir de saçlarıma hani mor boya yapmıştım ya, şarap boyası. İstanbul'a gitmek için o bayağı bir akmış. O birazcık rahatsız edici, güzel bir görüntüsü yok. Evet. Son <laughs> olarak hala parfümün kokusu var. Kiko'nun 17 numarasını kullanacağım. En çok abartılan numara. Aplikatörü o kadar yumuşak ki çok seviyorum. Ve evet, çantamız son kalan. Çantamı zaten biliyorsunuz. Tahmin ettiniz değil mi? Vakit veriyorum size. Tahmin ettiniz değil mi? <laughs> Ne takacağımı zaten artık tüm YouTube kitlesi biliyor, beni izleyenler. Çanta olarak tabii ki bu. Evet, bir bakalım. İçinde kartım var mı? Var. Tamam. Gerekli olan her şey var. Bir de hiç mont giymiyorum. Sadece okula mont giyiyorum. Bu yüzden biliyorsunuz zaten bu peluş ceketimi giyeceğim. O da belki yolda çıkarım ama büyük ihtimalle tişörtle üşüyeceğim, o yüzden çıkartmaya da bilirim. Evet. Zaten şey de biliyorsunuz, yok bilmiyorsunuz. Ayağımda da iltihap var. Önce batık oldu, sonra iltihaplandı. Burada lütfen eğer çözüm yollarınız varsa onları yorumlara yazın. Yine topluluk kısmında soracağım bunu da size.
Çözümünüz varsa eğer söyleyin. Yaklaşık 2 aydır bununla uğraşıyorum ve doktor dedi ki bir ay önce bana şey yok, 15 gün önce doktora gittik, dedi ki eğer bu düzelmezse bir ay içinde sana senin tırnağını çekmek zorunda kalacağız dedi. Bana bir şok etkisi geldi. <laughs> 15 günüm kaldı. Eğer 15 gün içerisinde düzelmezse El Fatiha diyebiliriz. Bizden zaten bayağı bir 2,5 haftadır falan sandalet giyiyorum. Açık giyinmem gerekiyormuş. Converse'ler aslında biraz da böyle yapıyormuş. İstanbul'da full Converse giydim çünkü acıtmıyor dedim. Anneannem 100 kere dedi giy giy diye. Yine de ben sandalet giymedim. Ve bir videonun daha, bir hazırlanma videosunun daha sonuna gelmiş bulunduk. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videonun eğer burasına kadar geldiyseniz sıkılmadan çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki hedefim 50. Bakın insanlar 50K ister, 50 milyon istemezler, 50K isterler. Mesela 50 kişi istiyorum. Neden? Çünkü canlı yayın açmak istiyorum. Normalde YouTube'da canlı yayınlar çok da güzel olmuyor. Daha çok Instagram'dan canlı yayın açmayı seviyorum ama yine de buradan bilmiyorum katılımcılarım olur mu? Neyse bu kadar da abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Belki videonun sonunda aldığım şeylerden koyarım. Videosunu çekmeyi unutursam eğer. Koyamam. Bay bay.